Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu dörtgenler, çokgenler olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan Çalışma Defteri Matematik 10, yani 10. sınıf Matematik Dörtgenler, Çokgenler ünitesinin 6. sayı testi olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi çalışma defterini çok beğendim. Her fırsatta söylüyorum arkadaşlar. Tüm çalışma defterinin bütün testlerini, tüm sayılarının oynatma listesini oluşturdum. Buraya linkini koyuyorum. Bu linke tıkladığınızda arkadaşlar tüm kitabın tüm testlerini konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Şu an eşleştirmeyi çözüyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar bildiğiniz üzere kazanım kavrama testleri var biliyorsunuz. Yine MEB'in hazırlamış olduğu 2022-2023 eğitim öğretim yılı başında güncellendi. 2022-2023. Bunların en güncel hallerini, aynı zamanda tekrar testleri var biliyorsunuz arkadaşlar. Yine bu tekrar testlerinin de en güncel hallerinin buraya linklerini koyarım. Burada i harfine basınca çıkıyor biliyorsunuz. Oynatma listesine tıkladığınızda tüm bu testlerin tamamını arkadaşlar konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Aynı zamanda bilmeyen arkadaşlarım için de söyleyeyim ki abonelerim çok iyi bilir. Yine 10. sınıf için bu bahsettiğim bütün testlerin arkadaşlar fizik olanları da kanalımda mevcuttur. Onlara da bakabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken dilim döndüğünce konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soru diyor ki eşleştirmede. Dış bükey bir çokgenin 3 iç açısının ölçüleri. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Bu hatırlıyor muyum kısımlarını lütfen okuyunuz, lütfen bakınız. Dış bükey dediği bütün iç açıları içeride gördüğünüz üzere 180'den küçük olan açılar oluyor. Dış bükey dediğinde, iç bükey dediğinde de dış bükey konveks oluyor arkadaşlar. İç bükey dediğinde konkav adını alıyor. Çok mu önemli? Bana da sorarsanız çok da önemli değil. Dörtgenlerin, çokgenlerin genel özellikleri hiç de değişmiyor arkadaşlar. Vay bunun bumerang formülü varmış özelliği. Ben hiç takmam biliyorsunuz. Formül mormül hayatta bilmem. Bir iki tane trik şey söyleyeceğim o kadar sana. Yani böyle bir şeymiş arkadaş. Dış bükey böyle bir açıymış. İç bükey olsaydı da fark etmezdi. Bak ben sana söyleyeyim. Neyse. 3 iç açısının ölçüleri 141, 144, 150. Güzel, gayet iyi. Çokgenin diğer iç açılarının ölçüleri eşit ve 95 derece olduğuna göre çokgenin kenar sayısı nedir? Sevgili arkadaşlar işte aklınızda tutmanızı isteyeceğim tek bir şey var. Bir çokgenin, herhangi bir çokgenin iç açılar toplamı n-2 çarpı 180 ile bulunur.
Bu tüm iç açılar toplamıdır. N kenar sayısı ya da köşe sayısı. Köşe sayısı ile kenar sayısı birbirine eşittir. Ve aynı zamanda arkadaşlar aklınızda tutmanızı isteyeceğim tek bir şey daha var. O da bütün çokgenlerin üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen, düzgün olsun, düzgün olmasın. Hatta ve hatta iç bükey, dış bükey olsun hiç fark etmez. Dış açılarının tüm toplamları da 360'tır. Şimdi arkadaşlar şu arkadaşa geldiğimde şimdi 141 bir iç açı ölçüm artı 144 artı 150 ve artı kaç tanesi arkadaşlar 95 derece? Bakın 3 tanesini yazdım. Geriye kaç tane kalır? N eksi 3 tane köşe kalır, açı kalır. Doğru mudur? Doğrudur. Bunların da her biri 95 derece. Bakın 141'i topladım, 144'ü topladım, 150'yi. Geriye kalan n-3 çarpı 95'i de toplarsam ben neyi bulacağım? Tüm iç açılarımın toplamını. Yani n-2 çarpı 180. Sevgili arkadaşlar siz bunu bu şekilde çözebilirsiniz. Bu arkadaşı çözdüğünüzde kaç köşeli, kaç kenarlı olduğu ortaya çıkar. N hem köşe sayısı hem de kenar sayısı. Ya da şöyle bir şey de yapabilirsin. Dedim ya ben sana dış açıların ölçüsü de 360 derece. Evet. Arkadaşlar şunun dış açısı ne kadardır? Bir iç açı ölçüm benim. Şuraya çizelim mesela. Şurası 141 ise dış açı bunun bütünleridir. Değil mi? 180 eksi 41'e bakacağım. Bunu 180'e tamamlayan kaçtır arkadaşlar? 39 derece. Artı bunu 39'a tamamlayan 180'e tamamlayan kaç? 36 derece. Bu arkadaşı 30 derece. Bakın 39 derece, 36 derece, 30 derece. Peki 95'in 180'e tamamlayanı kaç arkadaşlar? Tabii ki 85 derece. Yine kaç tane dış açım kaldı? N eksi 3 tane. Böyle de denklemi kurup bunu 360'a da eşitleyebilirsin sevgili arkadaşım. İkinci metot da bu. Tamam mı? İkinci yolda bu. Sonra şunları tek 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 topla, 85'i dağıt. N eşittir. Kaç buluruz sevgili arkadaşlar? Hop. 6 buluruz. Tek tek yazmamı istiyor musunuz? Hadi yazalım. 105. Dur şurayı yapalım. Şunların toplamı 105. Artı bakın 85 n eksi 85 çarpı 3 kaç yapar arkadaşlar? Hemen şurada çarpalım. 85 çarpı 3 5 bir elde 255. Eksi 255 eşittir 360 derece.
Şu arkadaşı işleme sokarsam 85n eşittir eksi 150 değil mi? 360 artı karşıya gönderdim. 150 85n eşittir topladığımda 510. Kaçmış arkadaşlar? N 6 imiş. 510'u 85'e bölersem. Hemen bölelim. 85'i 6 ile çarpalım. 3 elde bak 510 oldu. N'yi 6 bulduk. Şurada da birinci söylediğimde de arkadaşlar işlemini yaparsan yine n'yi 6 bulacaksın. İstiyorsan yerine koy, hemen tatbik et. Anlaştık Gülen. Ne dedik? 6 dedik arkadaşlar. D şıkkıymış, 6'ymış bu arkadaş. Geldim 2'ye. Bak senden tek istediğim şunu aklında tutman. Diğer bütün soruları sadece şunu arkamıza yaslayacağız, bu kadar. Bunun dışında bilmem ne özelliğiymiş, şu özelliği, bu özelliği hiç aklımızda bile tutmamıza gerek yok. Şuna kocaman bir yıldız koy, bir de şuna. Bu daha pratik olur, daha az yorar seni. Görüyorum dış bükey yedigen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 harika. Bu açı bu açıya eşitmiş, üzerinde göstermiş. Bu açı da bu açıya eşit, üzerinde 126, 108, 146, 128, 134. Hepsi de üzerinde arkadaşlar. Olduğuna göre GHC açısı ne kadardır? GHC. Şurayı soruyor. Ne kadar? Alfa kadar. Bakın arkadaşlar. Gayet kolay bulabilirim. Şimdi bu arkadaş yedigen değil mi? Ne dedim? N-2 çarpı 180. N kaç? 7. 7 eksi 2 çarpı 180. 5 çarpı 180 yapar değil mi? Evet. Eşittir. Çarptığımda kaç oluyor arkadaşlar? 0, 0, 4 elde 900 derece. 900 derece ne? 900 derece bu arkadaşın tüm iç açılar toplamı. Peki ben bunu niye yapıyorum? Nereye gideceğim? Arkadaşlar şuraya A, buraya A de aynı açılar. Şuraya B de, şuraya da B de. Doğru mu? Doğru. Bak bütün iç açıları topla. 126 artı 108 artı 146. Ne yapalım? Bizi yoruyorlar. Artı 128 artı 134. Doğru mu hocam? Doğru. Artı 2 tane A artı 2 tane B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane iç açıyı yazdım. Kaç yapar? 900 derece yapar arkadaşlar. Bakın burada şunları bir toplayalım önce. Hop, şu arkadaşları toplayalım. Nasıl toplayalım? Efendi efendi yazalım. 126, 108 ya da şöyle topluyorum. Birler basamağını topla. 14, 20, 28, 32. Elde var 3, 5, 9, 11, 14. Elde var 1, 2, 3, 4, 5, 6. 642 artı 2 tane A artı B. 2 parantezini aldım. 900. 2 tane A artı B eşittir. Şimdi 900'den 642'yi çıkartıyorum. Kaç görüyorsun? Hop, burası 58. 258. 258. A artı B kaç arkadaşlar? 2'ye bölersem 170, 178. 179 değil mi? Evet, 179. 258 çünkü bu. Tamam. Nasıl bulduk onu da? 258'i 2'ye böldük. Bir kere var. 5, 2 kare var. Ne yaptık biz orada ya? Ha, 125, 129 ya. İyi ki böldüm ha. Değil mi? 129 olacak. 2, 129. Tamam. Arkadaşlar bunu şunun için elde ettim. Bakın burada bir de şöyle bir şey var. Benim alfanın işin içine girdiği A, G, A, G, C, B çokgeni var. Bu kaçgen? 1, 2, 3, 4, beşgen. Şimdi şu arkadaşın, bak taradığım şu arkadaşın çokgenin iç açılar toplamı kaç? Yine neye sarılacağım? N-2 çarpı 180. 1, 2, 3, 4 beşgen dedim. 5 eksi 2 çarpı 180. Ne yapar? 3 ile 180'i çarpsam 540 derece yapar. Arkadaşlar 540 derece kim? 128 artı 134 artı A artı B. A artı B'yi zaten 129 buldum. Doğru mudur? Doğrudur. Artı alfa buyur sana 540 derece. Şunları şimdi toplayalım. 12, 21, elde var 2, 4, 7, 9, elde var bir şey yok. <laughs> 391 artı alfa eşittir 540. Alfayı kaç bulduk arkadaşlar? Haydi bismillah. 540 eksi 391. Burada 3 kaldı. 4 dedim. 149. Valla işlem hatası da yapmadık. 149'muş arkadaşlar. Aha da işte burada karşımıza yazmışlar. B 149 derece. Anlaştık mı? Anlaştık. Yani bak yine ne diyorum sana? Tek aklında tutacağın olay bu. Bu var ya, ben bunun çok ekmeğini yedim. Sıkıştığın yerde herhangi bir soru çözerken geometride bu arkadaşa sarılabilirsin. Hatta üçgene bak. Üçgenin üç köşesi yok mu? Evet. Bak 3 eksi 2 çarpı 180. Kaç yapıyor? 180. Sokaktan bir adamı çevir. Üçgenin iç açılar toplamı kaç desen 180 der bulur.
Geldim şu zor gibi gözüken soruya. Bu çok kalabalık arkadaşlar. Kalabalık sorular geometride zor olur. Çünkü bir sürü şekilde çözebilirsin. Ama biz tane tane çözeceğiz. Rahat ol. ABCD düzgün beşgen. Arkadaşlar şimdi düzgün bir beşgenin aklında tutacağın birkaç tane şeydendir. Ama çok kolaydır. Bak 5 tane köşesi var. 360'ı 5'e bölersen 72 derece çıkar. Niye 360'ı 5'e böldüm? Bu dış açısıdır arkadaşlar. Dış açı. Dış açıyla iç açının toplamı da 180 olacağına göre bir iç açın senin 108 derece olur. Beşgen için. Bak altıgen için yaptığında 360 bölü 6 yapsan 60 derece yapar. O da şu demek. Bir dış açın senin 60 derecedir. İç açın da 120 derecedir. Bu da altıgendir. Beşgen 108, altıgen 120. Bunlar hep aklında olmalı. Çünkü en çok onunla karşı karşıya kalır. Tamam mı? Düzgünlerde. Tamam. Bir iç açımın ölçüsünü düzgün beşgende arkadaşlar 108 derece olduğunu hemencecik küçük bir analizde gördüm. Yok değilse ne yapacaktık? N eksi 2 çarpı 180 bölü n. 5'i yerine yazacaktık. 3 çarpı 180 bölü 5. Buyur sana 108 derece. Tamam. Hepsi bu kadar. Tamam. Bu da kareymiş. Oho, karenin 90 derece olduğunu zaten biliyorum. AD BE ile kesiştiğinde arkadaşlar H noktası oluyormuş. Güzel. Olduğuna göre DHF'nin DHF açısının DHF şurası yani. Ölçüsünün derece cinsinden değeri kaçtır? Ona bakacağız. Arkadaşlar böyle durumlarda bakın birer kenarları ortak ya, hemen şunu işaretle. Bak aynı olan kenarları hep aynı işareti koy. Bu düzgün dedi ya, bütün kenarların aynı değil mi? Evet. Aa, neyi fark ettik? Bakın arkadaşlar bunlar da kare, karelerin de hep aynı değil mi kenarları? Harika, nefis bir şey elde ettim ben. Güzel. Bir de sevgili arkadaşlar düzgün beşgenin orayı mahvetmemek için çok güzel bir huyunu, güzelliğini göstereceğim sana. Şöyle çizdim. Tamam. Bakın sevgili arkadaşlar. Şu AD köşegenini görüyor musun? Evet. AD köşegeninde şu açıyla ilgileneceğim. Herhangi bir köşegen, iki tane kenarı gören herhangi bir tanesini de çizersen karşına şu çıkar. Burasının 108 olduğunu biliyor musun? Evet. Bak burada ikizkenar bir üçgen oluşmadı mı? Evet. Geriye kaç kaldı? 72 derece kaldı üçgende iç açılar için. Bu 72 bu iki arkadaş eşit paylaşmayacak mı? Doğru hocam. O zaman kaç kaç paylaşırlar? 36, 36 paylaşırlar. Arkadaşlar şu açı 36 derecedir. Aha da şu açıda.
Tamam mı? Bunun tamamı da 36 derecedir. Aynı şey AED üçgenine baktım ya. Bakın AED, AEB üçgeni içinde aynı. AEB üçgeni içinde arkadaşlar bu arkadaş ne kadar olur? 36 derece olur. Harika. Şimdi demiştik ki bir iç açım ölçümüm benim 108 dereceydi. Şuraya kaç derece kalır arkadaşlar? 108'den geriye kalan 72 derece. Yani şurası. Bak burası da 72 derece. Burası dar bir alan. Burada çalışıp oraya göndereceğim. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey gördüm. AHB üçgenine bak. Hop şöyle çekti ya. Bak burayı 36 dedim. Şuradan bulduk. Buraya 72 dedim. Şu açı kaç derece? Hadi bana söyleyin. Hocam topluyorum 108. Aa buraya da 72 derece kaldı. Arkadaşlar burası da 72'ymiş. Neyi anladım ben? Şu kenarla şu kenar eşitmiş. Aa şu koyduğum noktalardan birini de buraya koyayım ben. Anlaştık mı? Oo harika oldu. Sevgili arkadaşlar şimdi benim sorum bitti bence. Neden bitti? Şimdi bakın H noktasına bir bakalım. H noktası şurası değil mi? Şöyle şu arkadaşı da çizdim. Tamam. Hı. Bakın H noktasında Allah'ım sana geliyorum. Bakın şu arkadaş da aynı. Değil mi? Kare olduğu için. Çok güzel. Sevgili arkadaşlar şunun tamamı 90 derece değil mi? Şu kısım. Evet. Burası 36 ise bu arkadaşa kaç kalır? 90'a tamamlayan 54 derece kalır. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi B, H, F üçgenine bak. BHF üçgeninde ikizkenar olduğu için şu arkadaşlar ortak aynı açı olmayacak mı? Evet hocam aynı açı olacak. 180'den 180'den 54'ü çıkartıyorum. 6, 126. Niçin? Çünkü bu arkadaşlar 126'yı kardeş payı paylaşacaklar. Bu da ne yapar? 63 derece. Arkadaşlar bu 63 derece. Bu da 63 derece. Harika. Şimdi buraya alfa diyelim. Arkadaşlar bana alfa sorulmuştu değil mi? Bakar mısın, bu bir doğrusal. 72 artı 63 değil mi? 72 artı 63 artı alfa buyur sana 180 derece. Şu arkadaşlar kaç yaptı? 135. Alfa kaç yaptı? 45. Geçmiş olsun.
Çok kalabalık olunca panik yapmıyoruz. Tamam, panik yapmadan minik minik ilerliyoruz. Bu sorunun en trik noktası da arkadaşlar BH'nin AB'ye eşit olmasını bulmak. Bunu bulduktan sonra ikizkenar ikizkenar soruyu tamamlıyoruz. 45 dedik, var mı acaba? O kadar hava attık. Varmış. A 45 derece. Konu kapanmıştır. 4 numara. Bak bu daha çok çok daha kolay. Yani şu soruda varken şu soru sorulur mu Allah aşkına? Ne dedim? Bak arkadaşlar. Beşgen 108 derece, altıgen 120 derece. Bak ezberi hayatta sevmem. Ama çok soru çözen, yapan biri bunları hemen bulur. Üçüncü soruda anlattım nasıl bulduğumuzu. N eksi 2 çarpı 180. Sadece bunu tut aklında. Bak mesela sana şöyle bir formül vermiş. Ben sana öyle bir formül söylemiyorum bile. Düzgün çokgenin bir açısı, iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n olur. Yani bunu sadece şunu tut aklında. Herhalde yani n'ye bölünce olur değil mi? Bak bir dış açısının ölçüsü de 360 bölü n olur. 360 bölü 6 desen 60 derece altıgenin dış açı. Demek ki 120 kalıyor. O yüzden 120. Bu saatten sonra soru hemen bitiyor bak. Ortak kenarmış bu arkadaş. Hemen şurada yaptığın numarayı yap. Bütün şunlar birbirlerine eşit. Değil mi? Çok güzel. Bak burada ne kaldı? Bir kocaman devasa bir BKC üçgeni. Çünkü bana BKC'yi soruyor. Şurayı soruyor. Tamam. Ve sevgili arkadaşlar alfa dedim. Bak bu kenarlar eşitse şunlar eşit yani değil mi? BK, BK, BC'ye eşit. Çünkü AB ortak kenar. Sevgili arkadaşlar benim burada tek bulmam gereken şu açıyı bulabilmek. Bunu nasıl bulacağım? Şu arkadaş 120 derece bağıra bağıra söyledik değil mi? Güzel. Şu arkadaş da 108 derece. Bunu da söyledik. Sevgili arkadaşlar şunun tamamı şu açı 120 derece. Şu açı 108 derece. KBC açısı ne olur? 120 eksi 108'den 12 derece olur. Arkadaşlar geçmiş olsun. Bu arkadaş 12 derece. Ne görüyorsun? Bak ikizkenar üçgen alfa alfa 2 tane alfa artı 12 eşittir 180 derece. Ki ben böyle durumlarda ne yaparım her zaman? 180'den 12'yi çıkartırım. Hop 2 alfa eşittir. Çıkarttığımızda kaç kalıyor arkadaşlar? 168. Derim ki 168 kalıyor. Sonra bu iki arkadaş kardeş payı paylaşıyor. İşte bu. Bölü 2 bölü 2. Bak buraya yazmışlar. 84. Ç 84'müş arkadaşlar. Anlaştık. Harika. Çok keyifli bir konudur. Söyleyeyim ben size.
Evet, buna da Ç dedikten sonra geldim 5'e. Düzgün altıgen hiç affetmem. Hiç affetmem. Hemen 120'yi yapıştırırım iç açı ölçü. Amerika'yı yeniden keşfetmenin anlamı yok. Ama zaten n-2 çarpı 180 bölü n olduğunu biliyorsun sen. Harika. FAKL de arkadaşlar neymiş? Kare. Hemen şunları yap. Bak şuralar hep eşit kenarlar. Şuralar hep eşit. Tamam, güzel. Aman şu M noktasını orta nokta falan filan diye de düşünme. Öyle bakma. Yine çok kolay çözeceğiz bak, rahat ol. ELM noktaları doğrusal olduğuna göre LM zaten yazmış. Alfayı soruyor. Derece cinsinden kaç derece? Arkadaşlar 90 derece çünkü kare dedi değil mi? Bak 90, 90. 120 derece demiştim. Tamamı 120 olacaksa burası kaç olur? 30 derece olur. Bak bunu bismillah yakaladık. Arkadaşlar şurası kaç derece? Burası da 120 derece hocam. Altıgen tamam. Arkadaşlar bana şunu söyleyin. A, B, M, A, B, M, L, K. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 gen değil mi? 5 gen. Efendim iç bükey, y dış bükey, y konveks, y konkav. Öyle laflar etmeme bile gerek yok. Onu bilmeme bile gerek yok. Bir beşgenin iç açılar toplamım ne? N-2 çarpı 180 değil mi? Güzel. 5 yaz. 5 eksi 2 çarpı 180 eşittir. 3 ile 180'i çarpsan 540 derece. Bak bunu şunun için yazdım. Şu açının, bu açının, alfanın, şuradaki minnak, minnak açının ve şuradaki kocaman açının toplamı 540 olacak. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Bunu da biliyorum. Şunu bulurum. Bunu da biliyorum. Nasıl biliyorsun hocam? Biliyorum arkadaşlar. Şurası 90 derece değil mi? Bunun tamamı da 360. Şurası kocaman yer 270 derece değil mi? Değil mi? 360 eksi 90 derece. 270 derece. Bak biliyorum, biliyorum, biliyorum. Şunu bulursam hepsini toplayıp 540'a eşitleyeceğim. Bulabilir miyim? Pekala bulurum. Burada neye bakacağım sevgili arkadaşlar? Bak şuraya 30 derece demiştim değil mi? 90'dan dolayı. Şurası da 30 derece değil mi? Evet. Bak ikizkenar bir üçgen var. EFL. Değil mi? EFL ikizkenar üçgen. 180'den geriye kaç kalıyor? 150. 150'yi bu iki arkadaşa eşit paylaştıracağım. 150 bölü 2. 75 derece. Şurası da 75. Burası da 75. Doğru mu? Doğru. Arkadaşlar burası doğrusal. 75.
artı şuraya da beta diyeyim de bak 75 artı 90 derece artı beta kaç olacak? 180 derece olacak. Çünkü doğrusal bu arkadaş. Beta kaçmış arkadaşlar? Şurası. Şurası 165 15 dereceymiş. Arkadaşlar hayırlı işler. Burası da 15 derece çıktı. Şimdi yaz. 30 derece artı 120 derece artı alfa artı 15 derece ve artı şu 270 derece eşittir 540. Haydi geçmiş olsun. Vay bir özellik vardır falan filan hiç gerek bile duymadım. Şöyle bir şey yapsak doğrusal ya olabilirdi. En güzeli budur arkadaşlar. Herhangi bir çokgen içerisinde senin bilmediğin açıyı yakalarsan konuyu hemen kapatırsın. Toplayalım. 150 değil mi? 150. 150 270 daha 270 150 daha 420 yapar. Bir de 15'imiz var. 435. Alfa eşittir 540 eksi 435. Ben buradan alfanın 105 gibi bir şey olduğunu görüyorum arkadaşlar. Evet, 105 derece. Hop, var mı acaba? Varmış C'de. Anlaştık mı arkadaşlar? Aynen öyle. Çokgenlerin, dörtgenleri de geçer. Çokgenlerin en kritik noktası budur işte. N-2 çarpı 180. Ondan sonra sırtın senin yere gelmez. Havada, karada, suda sana ölüm yok. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.